Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle BRAWL STARS oynuyoruz. Ben arkadaşlar bende şey vardı. Nani çıkmıştı bana. Dün değil, öbürsü gün çıkmıştı arkadaşlar. Emre çok yaklaştım arkadaşlar. Dedim Emre çok yaklaşmışım. Böyle bir video çekeyim dedim. Emre çok yaklaştığım için bu büyük kutuda duracağım. Dedim büyük kutuya kadar geleyim, altına mı kadar geleyim, Emzi alıp videomu bitireyim, ne yapsam dedim. Ve video yaptım. Ve şimdi size şu büyük kutuya kadar getireceğim. Yani arkadaşlar şu büyük kutuyu açacağız. Bakacağız içinden bir şey çıkmazsa videoyu bitiririz ya da bitirmeyiz. Neyse şimdi arkadaşlar başlıyoruz videomuza. Başladık. Ve oyuncu aranıyor. Ama yeniden aranmayacak kesin arkadaşlar. Heh, arandı. Gelen yeni karakter var arkadaşlar Brawl Stars'ta. Oynamayı unutmayın. Lo diye bir karakter gelmiş arkadaşlar. Yeni ismi Lo. Ben size az önce söyledim. Ve abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. BRAWL STARS videoların gelmesi için 10.000 ay öldüm. Ay 2000 şey olması lazım arkadaşlar, like. Eğer bu BRAWL STARS videolarını çok sevdiyseniz arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdi oynuyoruz. Önümüz. Sen önde gidiyor çünkü beni korumak için. Evet arkadaşlar, bir maçımızı kazandık. Bir maç daha yapacağız. Sen de arkadaşlar bana hiç çıkmamıştı ama bende Leon var arkadaşlar. Leon. Büyük kutudan çıkmıştı arkadaşlar. Nani arkadaşlar şu büyük kutudan çıkmıştı. 9. büyük kutudan. Dedim arkadaşlar Piper ver. Piper ver. Baktım Nani verdi bana. Yani burası 400 olunca video bitiyor arkadaşlar. Ya da bu maçta oynayacağız ya da bu maçta oynayacağız öyle.
Yine söylüyorum arkadaşlar. Bir daha diyorum. Abone olup like atmayı unutmayınız. Herhalde yine oyun kastı, evet. Oyun kastı. Bekliyoruz. Arkadaşlar şimdilik çıkacağım. Yeniden gireceğim arkadaşlar. Lütfen neden oyundan çıktın, neden oyundan çıktın, niye böyle yaptın demeyin arkadaşlar. Çünkü daha oyun açılmamıştı arkadaşlar. Ve bu videodan sonra size Nulls Brawl Stars oynayacağız. Yani Nulls Brawl Stars oynayacağım. Evet, tabii ki Brawl Stars açılırsa. Heh, açıldı. Bu maçımızı kazanıyoruz arkadaşlar. Video bitiyor. Sonra yeni yeni video gelecek. Ona da like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüntüleme yapmayın arkadaşlar. Görüntüleme yapmayın. Neden söyleyeyim mi arkadaşlar? Çünkü görüntüleme bir işe yaramıyor. Görüntüleme bir işe yaramadığı için onun için diyorum size. Görüntüleme 1'dir, 2000'dir, 3000'dir. <clears throat> Öyle olmaz işte arkadaşlar. Abone olup like atmak önemli. Anladınız mı arkadaşlar? Abone olup like atmak önemli. Ve biz yine kazanıyoruz. Yine bu bunlardan öldürme ölüyor. Kazandık, öldürdü onu. Hadi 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 geberdi. O da 18'de 10 olmuş. Şimdi kovalıyor. Aa, şimdi törem almış. Arkadaşlar etrafını sardık ve öleceğiz herhalde. Yok ölmeyiz. Arkadaşlar öleceğiz ya. Ya öldüm arkadaşlar. Franiu kazanırız. Aferin be. Kazandık arkadaşlar. Takım birinci oldu değil tabii ki. Arkadaşlar ben Brawl Stars ve Roblox oynamayı çok seviyorum. Onları sevdiğim için de böyle oyunlar çekebilirim. Ve bir dahaki videomuz için like, abone olup like atmayı unutmayınız. Ve sonraki video için görüşürüz.